Merhaba arkadaşlar, Analı Kızlı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere pazardan almış olduğum nanenin nasıl kurutulacağını diye düşündüğümde aklıma gelen fikri sizlere sunmak istedim. Nanelerimi böyle ayıkladım. Şimdi mikrodalgaya koyup nasıl hızlı bir şekilde kuruduğunu göstereceğim.
Evet arkadaşlar, mikrodalgamıza koydum. Kapatıyorum. Sebze bölümüne alıp 4 dakika böyle kurumasını bekliyorum. Böyle çok tez ve çabuk oluyor. Hani kuruturken içine bir şey kaçtı mı falan korkusu olmuyor. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok güzel oldu ve yemyeşil kuruduğunu sizlerle de paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar. Bakın böyle çıtır çıtır. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemyeşil kuru nanemiz oldu. Sizlerle paylaşmak istedim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Analı kızlı kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Deneyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin ve çok güzel bir çözüm sizlerle paylaşmak istedim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.